Yarışmam da epey yaklaşıyor. Powerlifting yarışmasına hazırlanıyorum. Bir heyecan da yok değil aslında.
Berkay ben çıkıyorum.
Şubat'ın on... Tamam abi, gidiyor musun?
Gidiyorum gidiyorum. Beklerler şimdi.
Hı hı. Kim kim gidiyorsunuz?
Abi benim arkadaşlarla ya, sen tanımazsın.
Hangi arkadaşlar?
Abi işte yok mu şey e, İsra, Poyraz, Toprak.
İsra.
E, Mustafa Bey de gelecek.
Hmm.
Sinemanın orada buluşacağız.
Tamam.
Onunla gelecek.
Tamam. Tamam.
Yalnız bana bir yüz lira ateşleyebileceğim ya. Haftaya öderim ben sana.
Tamam abi, tamam.
Abi ayakkabı kutusu mu?
Abi yüz liram yok. Hmm. Yani otuz beş lira Türk liram var.
Abi yoksa yüz dolar da olur. Ben haftada getiririm sana.
Abi onlar bana lazım. Sana otuz beş lira verebilirim. İsra'dan borç alırsın kalanını.
Tamam abi, idare ederim ya. Eyvallah.
Yani kıymetli şeylerini ayakkabı kutusunda saklayacaksın.
Tamam ben çıktım o zaman. Sen bekleme beni.
Tamam. Barış. Abi akşam çok geç kalma. Kaşarlı tost yapacağım akşam sana.
O- Olur abi, olur. Tamam, vakitli gelirim ben.
Hadi iyi seyirler. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Eyvallah. Size gelir misiniz ya? Baktım yer varmış salonda. Ha yok, arkadaşlar falan yok ya. Berkay'a öyle dedim. Berkay'la film izlenmiyor biliyorsunuz.
Alo Olgaç'ım, ne yapıyorsun? Ben deyim ya, ne diyeceğim ya. Ben çok sıkıldım evde. Bir Alsancak mı yapsak bugün ya?
Yine yalnız kaldım Berkay.
Yine baş başa kaldık. Hadi ya. Ben de evde yalnızım. Canım çok sıkıldı.
Bana mı bakıyorsun?
Ne yapsak acaba bugün, bir yere mi gitsek diyorum acaba ya.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Hadi ya.
Berkay kabul et, yalnızsın artık. Bir kahve koy, içelim.
Tamam, başka zaman olsun ama çok özledim ben seni ya. Yani görüşemiyoruz seninle.
Benimkine kolajen koyma.
Ya özledik işte ya. Ya şu halde. Yok sana demedim. Sana demedim canım. Hı hı. Anlıyorum. Ne yapalım, öyle olsun o zaman. Madem bugün gelemiyorsun. Yapacak bir şey yok, anlıyorum. Hı hı.
Aa merhaba Bahtiyar Beyler. Ya inanır mısınız? Bir atama açıkladılar. beş yüz kişi ve her ile neredeyse on kişi bile düşmüyor. Düşünün, İzmir'de yedi milyon kişi var. Kişi başına bir laborant bile değil. Atamayı bekliyoruz işte. Bu sırada tabii farklı yöntemlere <laughs> başvurmuyor değilim.
Mustafa değil mi o ya? Mustafa ne yapıyorsun ya?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyidir abi. Yalnızlık. UĞRAŞIYORUZ. E gel bir kahve içelim.
Yok abi, işlerim var, eve çıkayım ben ya.
Abi içelim içelim. Kahve içelim. Kahve güzeldir. Abi gel bir kahve içelim ya. Epeydir konuşamıyoruz bak seninle ya.
Kahve mi?
Kahve içelim.
Barış evde mi abi?
Barış arkadaşlarıyla sinemaya gitti.
Hadi seni kırmayayım, bir kahve içeyim abi. Hadi.
Gel abi. İçeride çıkar ayakkabını ya. Bir şey olmaz. Gel.
Harbi mi?
Gel.
Geldim abi. Oh be.
Evet Mustafa'cığım, atanmayı bekliyormuşsun galiba sen de.
Aynen abi, bekliyoruz işte ama yani ne olacağımız belli bile değil.
Hı hı. Peki bu süreçte ne yapıyorsun? Nasıl geçiniyorsun?
Abi OnlyFans diye bir hesap keşfettim. Daha doğrusu internet sitesi.
Hı hı.
Burada bakımlı, uzun saçlı erkeklerin gösteri yaptığı bir site var abi. Kadınlar da bunun için belli miktarda ücret ödüyor abi.
Ne tarz gösteriler abi?
Abi onu şimdi göstermesem ücretli içeriğime giriyor benim o da.
Hmm, anladım.
Abi bir şey soracağım sana peki. Benim dikkatimi çekti. Sürekli elinde bu kupayla geziyorsun. Nedir bunun hikayesi abi?
Kupam. Bunun hikayesi bunu, bunu başka bir zaman anlatayım. Bugünün hikayesi değil bu. Ya peki ben böyle OnlyFans'ten bir şeyler kazanabilir miyim acaba? Benim saçım uygun mu bunun için?
Abi bir gelsene. Yaklaş bakalım. Abi senin saçlarında seyrelme var. Olmaz. Ayrıca sakallarında beyazlama var yani.
Yapma ya.
Bu nedir?
Abi keserim sakalları, olmaz mı?
Bilemedim abi. Bilemedim yani.
Hadi be. Beni de bu işsizlik bitiriyor Mustafa. Yani işsizlikten OnlyFans de olmuyor. Ya ne yapayım, telefonu kup- kupamı mı satayım yani? Ne yapayım bilemiyorum. Acayip zor durumlardayız.
Abi en son bir iş teklifi aldığını söylemiştin ama.
Olmadı.
Olmadı mı abi?
Yine maaşta anlaşamadık.
E Barış sinemaya senin de geleceğini söyledi. Sen niye gitmedin sinemaya?
Ne sineması abi?
Örümcek Adam'a gideceklerdi. Sen de gidecekmişsin, öyle söyledi.
Benim haberim yok öyle bir şeyden. Barış bana öyle bir şey söylemedi.
Demek seni sinemaya hiç çağırmadı.
Aynen abi, haberim bile yok.
Benden de otuz beş lira para aldı sinemaya gideceğim diye. Belki de hiç sinemaya gitmedi bu çocuk. Belki bana yalan söyledi. Bu çocuk yine bizi kandırıyor. Bu çocuk yine bir şeylerin peşinde. Berkay, kendine gel.
Abi bana mı söyledin?
Anlamadım efendim?
Bana mı söyledin abi? Geçen de benden yüz lira aldı çünkü.
Allah Allah, çok ilginç.
Acaba ne yapacak parayı?
En fazla kaşar alır. Ne yapabilir ki?
Ne yapıyorsun Barış?
Ben eve geçeyim de gir. Ben de yok yok kahve içelim diye buna kafa atıp içeriye doğru geçmeye başlayacağım. Allah'ım yarabbim ya. Kahve içelim. Oğlum siker ha. Git lan şuradan yürü. Bu kadar adam. <laughs> Kapıyı açıyorum. Niye gülüyorsun? Benim ensemi çekiyor. Ben gülebilirim.
Allah'ım.
Ben gülebilirim, sen gülemezsin. <laughs> Bu da gülüyor değil mi? Bu da gülüyor, bu da öyle. Çok, çok kısık sesle başladık. Çok seksi oldu. <laughs>
Abi e, atama beklerken bir site keşfettim. Keşfet.
Keşfeştim.
Keşfet.
Sonra onunla özleştim.
Annen izlemesin bunu. <laughs> Bu bölüm şey böyle.
Anneme şey dedim.
Mustafa! <laughs> Oğlum
Anneme şey dedim. Anne ben dedim.
biz sana çalış dedik de böyle çalış demedik.
Şey bir hesaptan bahsedeceğiz dedim hani bir siteden falan. A şöyle yaptım anneme. Anne dedim işte OnlyFans'te
Tüh, bugün demiş.
Anne dedim rol için her şey mübah dedim.
Öyle olduğunu söyledi. Ondan sonra <laughs> olduğunu söylemedi. Ben çok korktum. Cebinden de hep döviz parası çıkıyor.
Şey, Esra Erol'a falan çıkıyor. <laughs>
Ne oldu abi?
Barış burada.
Öyle bir şeye girdin ki.
Niye? Tribe mi girdi?
<laughs> Tribe girdin, gelirken kafan kıracak.
Ne güzel merdiven çıkıyor ya.
<laughs> Sen de böyle tatlı tatlı çıkıyorsun.
Beremi zaten onun tüylerinden yaptık ya.
<laughs> Hadi beyler role giriyoruz.